Hocam.
Antibiyotik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Alpçim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, bugün Fantastik Dörtlü'nün final trailerını izleyeceğiz. Heyecanlıyız. Benim Marvel açısından en çok beklediğim film bu.
Biraz beklentiyi düşürdüm, bilmiyorum niye öyle oldu.
Ama o genel ya.
Superman'le böyle aynı şeyde çıkacak diye herhalde, bilmiyorum. Bir de millet çok karşılaştırmaya başladı. İşte şeyde yapamayacak gişede falan.
Aga çok farklı filmler ya.
Ya tabii canım öyle.
Abi bir de Superman ayrı bir şeydir yani. Seviyedir her zaman.
Superman tabii çok büyük bir marka oğlum. Yani.
Çok büyük bir marka yani. 3-4 tane marka var bu DC, Marvel genel çizgi roman açısından. Superman bunlardan biri olduğu için bence çok gişe anlamında kıyaslanacak bir şey yok. Yani direkt bunun iki katı yapabilir Superman yani.
Evet, kesinlikle yapabilir.
Yapamazsa o da onun şeyi olur yani. Başarısızlığı olur ya da neyi olursa artık. Evet, lafı uzatmadan fragmanı izleyelim ve genel beklentilerimizi söyleyelim. 3, 2, 1. Alp'cim hazır mısın?
Yuvarla abi. Yuvarla.
Famous around the world, please welcome the Fantastic Four. Mr. Fantastic. Invisible Woman,
Pedro Pascal abim be.
Human Torch.
I love you, Johnny.
And the Thing.
Hey, what time is it? Say the thing.
That's not really something I say.
It's clobbering time.
That's just in the cartoon.
CM Punk.
<laughs> Ne alaka random ya.
Hayır, o da söylüyor da ondan.
I'm late for Sunday dinner. Let's eat.
Hey, what time is it?
It's dinner time. Get inside.
Ne geliyor?
I herald his beginning.
Oba.
I herald your end. I herald
Damn.
Galactus.
CGI'ni düzeltmişler biraz.
Evet.
Get us out of here, man! Hold on!
Abi estetik çok güzel ya.
Abi çok estetik duruyor ya.
Are we safe?
I don't know. The clock is ticking. We are going to find a solution. We are going to make it right.
You don't want to just crush him?
I like that.
The four of us will face the danger.
Favori Batmobile'im.
We will protect you.
Of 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 of.
Family. It's about connecting to something bigger than yourself.
Franklin.
We'll face it together.
Of of.
As a family.
Kaçıncı duyuşum bu artık?
No.
Sakal mı?
Aa,
No, Johnny.
Damn.
çok iyi lan.
<laughs> Yeter artık.
Abi iyi duruyor ya.
Güzel duruyor evet.
10. ama. Wow.
Güzel duruyor evet. Güzel fragman olmuş.
Evet. Çok güzel fragman olmuş. Ya bu Galactus'u göster.
Çok şey de <laughs>
Allah Allah Allah. Ya abi bence öncelikle film çok güzel gözüküyor. Ama bunun bir sebebi var.
evet abi o mavi şeyleri çok güzel yedirmişler ya. Hem astronot kıyafetlerini hem genel estetik açısından.
Evet, renk.
Araba zaten çok güzel.
Kesinlikle rengin, aynen katılıyorum. Rengin uyumu çok iyi filmde. Ama bunun bence bir sebebi var. Yani WandaVision'da çalışan ekibin bu filmde çalışması ve Matt Shankman'dı galiba yönetmen. Matt Shankman'ın da yönetmeni olması bence çok etkili.
Evet.
Çünkü WandaVision'da Marvel'ın çıkmış en estetik 2-3 işinden bir tanesiydi. Bu da aynı şekilde bence en estetik olan olacak.
Evet abi o aspect ratio oyunları o ilk bölümlerdeki falan o inanılmazdı ya oralar. Çok yaratıcıydı yani. Bir daha hiç o kadar şey görmedik.
Evet abi, çok güzel gözüküyordu. Abi Loki biraz öyleydi.
Ha evet Loki'yi şey yapabiliriz.
Estetik gözüküyordu. WandaVision estetik gözüküyordu. Bence Infinity War acayip estetik gözüken bir film. Ve Winter Soldier.
Hayır ama onda da bu tür oyunlar yoktu ya. O anlamda diyorum.
Tabii evet. Yani sonuç olarak benim beklentim kuvvetli. En
Evet ben şu an bir hype'landım bu trailer'ı tekrar izleyince yalan olmasın.
azından belli teknik açılardan bizi kesinlikle doyuracağını düşünüyorum bu film. Yani izlediğinde şey diyeceksin bence. Aa, Fantastic Dörtlü filmi izledik lan sonunda. Çünkü hem
Evet düzgün bir şey izleyeceğiz artık sonunda yani. Bana da öyle geliyor.
2015'teki çöp, 2007'deki parodi, yani bak aga parodi film, anladın mı?
Ama onları ben yine evet bir cheesy'liği var ama keyifli.
O tarz yani. Biraz daha goy goy filmler onlar. 2015'teki zaten tam bir rezillik. Ya bu artık bence hem Fantastic Dörtlü bu film bence hem Fantastic Dörtlü markası için de çok önemli. Yani sonuç olarak çizgi romanda en fazla okunan, en fazla çizgi romanlarda gözüken gruplardan bir tanesi Fantastic Dörtlü. Ve Reed Richards dediğim gibi hem Secret Wars'ta hem öbür hikayelerde çok büyük rol oynayan bir karakter. Çok da zeki bir karakter. O yüzden bence Fantastic Dörtlü bayağı önemli yani. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle ben şey diyeceğim bir de Pedro Pascal konusunda. Ya gözümüz çok alıştı ya adama. Biraz bende şey oldu. Leonardo DiCaprio sendromu oldu o konuda. Çok fazla görünce böyle.
Aga çok mainstream'de görüyoruz bir de.
Evet çok görünce böyle şey oluyor artık.
Aşırı mainstream yani.
Bir o şeyini kaybediyor yani o büyüsünü kaybediyor ister istemez.
Ya ben gene de Pedro Pascal'ın, ya diğer oyuncuların hepsi için söylüyorum.
Ya oyunculuğuna bir şey demiyorum bu arada. Ben hani simayen çok aşina olduğumuz için diyorum sadece. Şey ne diyorsun?
Kesinlikle ya, bu olabilir.
Silver Surfer'a, sesine falan.
Gayet iyi abi. Gayet iyi yani. Birazcık CGI'yi daha iyi yapabilirlerdi. Bunu ne zaman konuştuk? Fıtık'ta konuştuk galiba.
İlk fragmanda da konuştuk.
İlk fragmanda da konuştuk.
Bunda yine bir tık daha düzeltmişler zaten evet.
Yani bir tık daha CGI düzgün olabilirdi. Evet ama bence o kadar da kötü falan değil. Yani hiç şey yapılmasın. İnternette verilen tepkiler gibi o çok kötü işte 2007'deki daha iyiydi falan. Yok be abicim, 2007'nin burnu burada gözüküyordu yani. Ekranda hiç kıyaslanabilecek bir seviyede değil bence. Tabii tepkiler olacaktır. Marvel'ın bir nevi bir hate kitlesi de oluştu. Yani ister istemez ne yaparsa yapsınlar bir tepki veren kitle oluştu. Yani bugün Ironheart çıktı.
Daha yayınlanmadan Disney Plus'ta, IMDb'de bam güm 1, Rotten Tomatoes'ta bam güm 2-3'ü döşemişler yani.
Aynen IMDb'de.
Bütün platformlarda böyle ve bunun önünü alamıyorlar. Ya bu da izleyeni de etkiliyor. Abi ben şimdi mesela izlemek istiyorum. Bütün platformlara bakıyorum ister istemez puanlarına. Abi bir giriyorsun saçma sapan puanlar.
İnsanın tadı kaçıyor ister istemez.
Kesinlikle. Ya o yüzden Fantastic Dörtlü bence birazcık kurtaracaktır. Thunderbolts nasıl olumlu bir etki yaratsa da, yani batsa da olumlu bir etki yarattı sonuç olarak Thunderbolts.
Evet.
Bence Fantastic Dörtlü hem batmayacak hem de olumlu bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum.
Yok batmaz ya batmaz. Ya bu da batarsa artık biraz sıkıntılı ya.
Abi Avengers kesinlikle batmaz da. Yani Marvel'ın bence
Ya hayır canım batmaz. O kadar değil. Batmak ayrı bir şey de hani beklentilerini karşılayamayabilir belki.
yani 1,5 milyar yapar, gene iyi para yani. Bu böyledir.
Tabii.
Abicim var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Vallahi yok abi ya. Biraz hype'ımı tazeledi bu fragman ama yalan olmasın.
Senin gibi düşünen bir sürü insan vardır bence.
Güzel bir fragmandı, fena değildi. Hani plotu da çok şey yapmadan, açık etmeden.
Ben şeyi çok merak ediyorum.
Karakterlerin dinamiklerini falan güzel vermişler yani.
Sana da onu sorayım. Hem öyle kapatalım. Ben şeyi çok merak ediyorum. Bu Galactus bunların evrenini yok edecek de bunlar o şekilde mi 616'ya gelecek konusunda acayip merak içerisindeyim.
Güzel. Güzel abi yani olabilir. Yani çünkü şöyle bir şey var. Bu zaten bizim evrenimizde geçmiyor değil mi 616'da?
Ha, geçmiyor.
Aynen. Zaten öyle olsa bu Galactus'un gelişi falan filan bir şekilde bizim ana evrende tease edilirdi diye düşünüyorum. Yani bu kadar büyük bir olayı hani göz ardı etmek.
Bence o yüzden baya mantıklı bir karar aldılar ya. Bu farklı evren mevzusu yaparak.
Ya muhtemelen evet öyle bir şey olur ya. Çünkü hani uzun süre görmedik sonuçta. X-Men'de de buna benzer bir şey yapacaklar muhtemelen.
Ya X-Men mevzusu Doomsday'deki kadroyu diyorsun değil mi?
Hayır yok genel X-Men. Hani bu artık gelecek ya sonunda.
Aga o direkt reboot ya. Büyük ihtimalle aga şey olacak. Secret Wars'ta evren falan parçalanır ya da büyük bir kıyım gibi bir şey olur. Biraz sadeleştirmeye gidecekler yani. Hem ta en eski nostaljiden faydalanacaklar gene. Hem de olan yenilerin, yeni eskilerin diyeyim. Bu hani hafif eskilerin bütün hepsinden bir kıyım atacaklar diye düşünüyorum ben. Bir sonraki şeyde hem daha fazla kozmik karaktere odaklanıp hem daha fazla mutanta odaklanacaklarmış. Bilmiyorum bu nasıl etkiler.
Kozmik karakter işi de sıkıntı. Yani iyi işlerlerse Thanos mesela yani onu iyi işlediler.
Aga o çok sıkıntılı. Aga o muazzamdı ya. Muazzam bir adaptasyon yani.
Evet.
İnanılmaz bir şeydi o. Ki bence gene ellerindeki karakterleri adapte edebilirler yani. Abi kozmik anlatmakta ne var? Birazcık şeyle de ilgili aga.
Hayır ondan demedim. Yani kozmik şeyler biraz tırt ya şey olarak.
Havada kalır genellikle.
Çok havada kalıyor. Çok fantastik kalıyor yani. Fantastik değil de dur.
Ama agam şöyle düşün.
Ne denir?
Yani
<chuckles> Kelime oyunu.
yaptı şaka.
<chuckles>
Ya şöyle denebilir bence. Kozmik filmlerde bence narratif mi denir ona? Tam o çok önemli, anladın mı? Yani
İşte bir şeye oturtması lazım motivasyonu. Yani Infinity War'un o çizgi romanını falan okuduğunda yani Thanos'un şeyi saçma abi.
aynen. Aşırı kötü oğlum.
Anladın mı? Onun bir şeyi yok ki seyirciye. Bana ne? <chuckles> Sana geçiyor mu yani?
Ölümü geri getireyim falan diyor böyle. Bir anda geliyor, of benim ölümüm gitti, ben ölümü geri getireyim diye dalıyor herkese falan yani.
Bize ne abi kime aşıksan aşıksın ne yapayım yani?
Böyle
Ya bunun için evren mi yok edilir böyle bir şey mi olur yani?
Ya Thanos. Ya aga işte
Ayarlarız sana ya. Silver Surfer'ı buradan şey yapalım sana. Ama öyle değil mi abi?
yapalım abi be.
Öyle değil mi yani? Onlar eskide kaldı abi.
Aga öyledir.
40-50 yıllık çizgi roman onlar.
Ya aga adaptasyonu doğru yapmak lazım. Çok doğru yapmak lazım. Çünkü havada kalıyor aga. Ya izliyorsun şey diyorsun yani. Ulan bu ne falan oluyorsun.
İşte 40-50 yıl oldu abi yani. O Ultimate evrenleri çizgi romanlarda 2000 başlarında falan onlar boşuna çıkmadı yani.
Ya mesela şey diyorlardı. Infinity War'da Adam Warlock olmadan işte Infinity War mu olur falan diyorlardı. Abi bayağı oldu yani. Şimdi aynı şey yok.
Tabii evet. Ki o zaman ben bile lan falan diyordum da.
Şimdi aynı şey Beyonder için geçerli. Beyonder Doktor Doom nasıl alacak bütün güçleri falan. Abi alır bir şekilde yani. Ten Rings var. Bilmem ne var. Bir sürü alabilecek kuvvetli element var yani. Onu kullanır.
Tabii abi yeter ki bağlamak istesinler yani. Nasıl bağlandığı daha önemli motivasyon olarak.
Bence de ya. Tutarlı olması lazım kesinlikle. Hem Fantastic Dörtlü'nün hem Beyond... Aman Beyond ne ya?
<laughs> Bir anda Spider-Verse'e gitti o.
Beyond demiş. Beyond... O değil, o değil. Brand New Day'in iyi filmler olması şart. Bence mesela Ironheart hiç olmadı yani. Şu araya aşırı olmadı yani.
Bir ona bakalım ama merak ediyorum ya.
FITIK Özel. Ironheart gelecek. Evet arkadaşlar.
Ver abi ver sözleri. <laughs>
Abi ver. Bu da FITIK Özel oldu bu arada. Bu kadar yorum yapmışken ben attırmam bunları sana.
O zaman biraz daha konuşalım. Konuşmuşken mi diyeyim.
Tamam konuşalım. Konuşalım. Ne konuşalım?
Bilmiyorum işte. Şu an bunu deyince daha kötü oldu.
Fantastic Four!
Dur abi şaka bir yana. Abi çok kullanmamışlar mı o motifi?
Çok. Ya aga ama şöyle.
6 kere duydum ya. 6 kere duydum fragmanda.
<laughs>
Vallahi duydum. Hepsine de güldüm fark ettiysen.
Acaba hangi kişi sana salak yazacak aşağıya? <laughs> Merakla bekliyorum.
Abi olabilir de komik ya. Ya bu şeyin her kötülüğünden değil ama çok kullanınca komik oluyor.
Aga, ya kötü değil bu arada. Bak. Mesela şeydeki o James Gunn hatırlıyor musun? Superman fragmanı falan. O kadar kötüydü yani.
Onun gibi bir şey abi.
O kötüydü abi. Bu o kadar kötü değil bence. O bayağı kötüydü.
Kötü değil. Bu daha goofy yani. Komik kaçıyor sadece.
Abi şimdi Fantastic Dört fragmanını değerlendirdik. Evrende ne yapması gerektiğini değerlendirdik. Marvel'la ilgili aşağı yukarı konuştuk. Senin dediğin bir noktaya geleyim.
Hı,
Superman çıkıyor. Bu çıkıyor. Bunlar 2 hafta arayla çıkıyor. Arada hatta bir de Jurassic World bilmem nesi var.
tamam.
Abi bu bütçe yarışı mevzusu. Barbenheimer, işte Barbenheimer mevzusuyla da hatırlarız.
Haha.
Bence olumlu bir şey. Hem Superman için hem Fantastic Dörtlü için. Genellikle kaçıyorlar. Böyle işte erteliyorlar, 2 ay sonra vizyona sokuyorlar.
Tabii insanların hype'larını tazeliyor sonuçta. Gitmişken şuna da gideyim bilmem ne falan.
Bence de abi. Bak bu çok önemli bir şey.
İşte şeyde oldu. Tabii o yine ertelenebilir de en son. Pardon lafını kestim. İşte Dune'la Doomsday'de oldu.
Doomsday. Bence abi süper. Hatta o direkt Dune'a artı yazacak bir şey. Bence daha da iyi yani. Dune'a
Tabii çünkü Dune o kadar tam iyi şey yaptı ama o kadar da şey yapan bir film olmadığı için.
yani milyarlık iddiasıyla çıkmıyor hiçbir zaman o filmler.
Tabii. Ya milyar çok büyük başarı oğlum Dune için.
Aga deli başarı. Ya zaten milyar yapsın. Denis Villeneuve ben çekmeyeceğim desem de bir tane çekerler yani, öyle diyeyim sana.
Şey diyeyim o zaman konuşmuşken, Dune demişken.
Söyle.
O şey haberi doğru mu bilmiyoruz tabii de.
Haberi koyarız buraya.
Koyarız o çocukları. Yani çocukları da olacak ya.
Ha, Dune'un Aga o çok çok büyük olay ya Dune özelinde.
Ganimet'le Leto. Abi çok büyük olay yani. Onu nasıl şey yapacak bilmiyorum.
Abi çok büyük olay.
Sıkıştıracak. Abi vallahi aşırı merak ettim ya. O haberi okuyunca bayağı çok merak ettim yani. Nasıl bir onu adapte edecek yani.
Aga çok zor. Yani sen
Çünkü kesmesi gereken çok yer var. Aktaramayacağı çok yer var.
Aga Dune öyle bir kitap zaten. Ya adaptasyon yaparken illa her şey fıttırıyor yani.
Tabii abi ilerledikçe daha da şey bozuyor kafayı yani.
O yüzden yani adaptasyon yaparken illa birebir tutturacağız, aynı şey yapacağız diye bir şey yok sonuçta.
Hayır hayır, zaten onun için demiyorum. Niye böyle falan demiyorum. Nasıl bir yorum koyacak yani.
İşte o yüzden birazcık Denis Villeneuve'e bırakacağız. Yani onun script becerisine güveneceğiz yani. Ben gayet güveniyorum. Abi tüm filmlerini izledim ve izlediğim bir tane kötü filmi yok.
Ben de güveniyorum. Yani katılmadığım birkaç hususta sadece şey var.
Bak bir tane kötü filmi yok.
Çok iyi bir yönetmen abi ya.
İnanılmaz ve her filmi farklı hemen hemen. Yani bir sürü farklı abi Arrival'ı var, anasını satayım Incendies'i var, Polytechnic'i var, Sicario'su var.
Filmbiyotik gelecek.
Film Biyotik gelecek, Incendies.
Aynen. Kaçırmayın.
Evet abi. Yani haberlerden bahsettik. Buraya haberi koyarız.
Koyarız.
X-Men haberini koyarız. Biz kaçıyoruz arkadaşlar. Genel durumdan bahsettik. Biraz size podcast gibi verdik. Hem de reaksiyon tutamadık.
Aynen, tutamadık kendimizi. Bir aydır çekmediğimiz için fıtık.
Biz kaçtık. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Hadi görüşürüz.